Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zaman sonra eğlence videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ama eğlence videolarımızın en büyük eksiklerinden birini siz de hatırlamadınız mı? Benim kuzenlerin kuzeni, canlarımın canı, bir tanemin canımın içi Hatice Karataş.
Hello.
<laughs>
Hello.
Kankacığım hoş geldin diyorum sana.
Hoş bulduk.
Uzun zaman sonra Hatice ile, hatta uzun zaman dediğim 9 ay sonra arkadaşlar. Tam 9 ay sonra.
Çok uzunmuş lan.
Cidden 9 ay sonra. 9 ay sonra arkadaşlar Hatice ile beraber ilk eğlence videomuzu çekiyoruz. Devamının gelmesi için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Instagram adresim de şu an geldi. Videonun bir yerine geldi işte.
Bir yerine gel.
Bir yerine geldi arkadaşlar. Oradan da ileride gerçekten çok güzel etkinlikler, video içerikleri olacak. Takip etmeyi unutmayın. O zaman kısaca videomuzdan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi burada dev renkli bir Jenga'mız var arkadaşlar. Hatice ile bugün bu dev renkli Jenga'yı ilk yıkan kaybedecek. 3 maç 3 kere toplam oynayacağız. Bu oyun sonunda kim kaybederse tam tamına 3 tane acı biber yiyecek. Yani Hatice hiç sevmez acı biberi. Ben de sevmem. Tam 3 tane acı biber yiyecek. O zaman yavaştan başlayalım mı? Hadi <clears throat> videomuza geçelim.
Başlamıyor.
Tamam.
<laughs> Hadi ya.
<laughs> Tamam. <clears throat> Hadi taş kağıt makas.
Neyse başlayalım.
Önce kim kazanacak? Dur sen oradan yap, ben buradan. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hadi ya.
3-1 başla.
Evet 1-0 başla, 1-0 yenilen de ne bileyim.
Başla. Başla başla. Dokunduğumuzu alacağız bu arada. Almasak mı ki <laughs> dokunduğumuzu?
Yok hepsine dokun, hangisi boştaysa onu al.
Üste koyuyoruz. Şöyle.
Okey.
Tamamdır. Gitgide devleştiriyoruz.
Ben üste koyarken yıkarsam ne olacak?
<laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi cidden ödül çok, ceza çok büyük değil.
Ben sevmiyorum biber ama.
Ama acı biber ikimizin de hiç sevmediği bir şey.
Evet.
Bu üstleri biraz göremeyeceksiniz arkadaşlar.
Sen aldın mı?
Evet. Şöyle görmeniz için şöyle yapacağım.
Ne ara?
Alt tarafı göremeyeceksiniz biraz.
Neyse.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Bunu alayım.
Okey. Bak canımın içi. Oğlum çok tırsıyorum ya.
Sen yıkacaksın gibi geliyor da neyse.
Nasipte varsa
Nasip de varsa.
bu kadar.
Nasip de varsa.
Çok teşekkür ederim kankacığım. Tekrar senle.
Sağ ol canım.
Ölüyordum sandım ya.
<laughs> Dokundun ona aslan parçası.
Dokun. Temas yok.
<laughs> Asla yok, sadece çekti gelmedi.
Temas yok.
Ay, ben şöyle.
Şunu alsam olmaz.
<laughs> Ali, hepsini ittin gelmesi için.
<laughs> Yok itmedim. İtme. Aa. Aa!
Çek birden.
Hayır ha. No. No problem, no problem, no problem. Uy, uy, uy. Duygularım darmadağın.
Ben bunu almam mı? Ben inatçı biriyim. Şu an yıkıldı kanka. Kanka bu buraya kadar geldi.
Ya ama bu niye bu kadar sert? Değil. Sıkıntı.
Sıfır sıkıntı.
Ama yıkılmadım.
Bu ben ya. Yıkılmadım ama ayakta da değilim.
Yıkılmadım. <laughs> Ayaktayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dertlerimle baş başayım.
Oğlum bu ne?
Ali ne?
Oğlum 3.5 atıyorum şu an. Ay.
Ben inatçıyım oğlum ben. Oha hayır ya.
<laughs>
O bu haksızlık diye bir şey var.
Kanka çok sıkıntı şu an. Şuna baksana.
Sallıyorsun şimdi.
No. Ay. Al al. Hadi. Ha. Bu arada düşüren dizecek arkadaşlar. Oralarda zaten hızlı hızlı geçerim ben.
Ama bu düşmeyecek.
İnşallah düşer. Düş lan. Düş lan.
Ay ya.
Şimdi neresi mantıklı olabilir onu düşünüyorum da.
Hiçbir yer. O düşmez ki.
Şu benim ya. Bildiğin şu hayattaki şansım ya. Düşmedi. De hayatta şansım varmış.
Salla salla biraz daha salla.
Salla. Salla. Yer yerinden oynasın. Hadi bakalım. Dengenin... Aa, dengeyi şu an felaket bozdum bu arada.
<laughs> Sen mahvettin ki Tahtakule'yi.
Aslında orada yıkıldı da bir tek hile girmiş olabilir araya arkadaşlar.
Aynen parmakları da bir şeyler itti orada. <laughs> Neyse sallamayalım.
Oğlum. Bu değil, bu değil. Bak dokun.
Hayır dokundu.
Dokun lan.
Ya hayır Kur'an çarpsın. Ali dokundun ona. Onu alacaksın.
Ama hiç çekmedim bile bak.
Hayır ama bak böyle yapman bile görüyorsun sert olup olmadığını.
Yıkılacaksın değil mi? Oy. Ölümüne ayaktayız. Ölümüne ayaktayız.
Yeminle yıkılmadım, ayakta da değilim ya.
Sıra sende, yıkılırsa bile sana piyango patlıyor. No. Hatice. <laughs> Hatice. Hatice.
Ben onu almam mı? Ben inatçı değil miyim?
Değil. <laughs> İttir ittir ittir.
Ben.
Oy, o ne?
Ben alırım. Sıra sende. Artık düşerse de sende yani.
Anne.
Tamam ne olur düşsün artık ya. Oh.
Oğlum bu ne?
<laughs> Yaşamıyor bu.
Hah, tamam, sıra sana geçti. Ben yerine koydum. Şöyle.
Allah'ım.
Gör şu an. Hadi.
Ali.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hayır.
Hayır. Sıra sendeydi.
Hayır hayır.
Sıra sendeydi.
Hayır Ali sen salladın ya.
Hayır.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Sıra sendeydi.
Hayır sen salladın. Ali ya vallahi.
Hayır hayır, sıra sen.
Allah ölüm Kur'an Kerim çarpsın sen salladın.
Ben dedim ki video kaydında da var. Ben onu koydum. Yıkılsa bile sıra sende dedim. Yıkılsa bile.
Ama sen salladın. Ben dokunmadım tahta kuleye.
<laughs> Ay, yapacak bir şey yok.
Hayır ya. Haksızlık bu.
Kanka dedim ki o sallansa ve her şekilde düşse sıra sende oluyor.
Hayır.
O yüzden hemen çekmen lazım.
O zaman senin sıranda ben de sallasaydım.
Ben bilerek sallamadım ki.
Ay, ne yapayım? Ben isteyerek almadım.
Telefon düşüyordu.
Hayır.
Başaramadın Hatice.
Hayır.
1-0 şu an durum.
Yok hayır.
1-0.
Kabul etmem. Vallahi çekmem. Oğlum bile bile düşmedi yani. Dokunsam düşürsem neyse.
Arkadaşlar biz hemen ikinci dizip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an ikinciyi dizdik gördüğünüz üzere. Şu an durum 1-0. Ben öndeyim. Yanlışlıkla yıkıldı ama her türlü yani sıra Hatice'de olduğu için Hatice'nin lehine yansıdı.
Ama hile işte.
Ondan dolayı şu an 1-0 ben öndeyim. Önceki tur Hatice başlamıştı. Bu tur ben başlıyorum. Bir de bir yıkmam yok mu peki?
Var. Hem sen haksızlık o çıkmıyor bildiğin. <laughs> Allah işte hile yaptım. Yanlışlıkla sallıyorum şu an.
Aa!
Of, gülmeyeceğim.
<laughs>
Sinirliyim. <laughs>
Kanka bu gelmiyor ki.
Ne yapayım, dokundun artık. Çek birden. <laughs>
Sıkıntı yok arkadaşlar. Halledeceğiz. Eski çekicilerden bulamazsın. Ama çok yamuldu ya. Of.
Ay dibimde.
Onu niye aldın?
Ben alırım. Ben alırım.
Abi dengeyi bozdu.
Denge bozmayı severim falan ya. Onu niye aldın? Dengeyi bozdun.
<laughs> Kanka şuna baksana. Ben de şunu alayım o zaman.
Aa, geri fark ettim.
<laughs>
Ben onu çekerken ya kapat şu videoyu ya.
2-0'la kazanan.
Baştan başla ya. Baştan. <laughs> Ya ağlayacağım ya Ali ya. Of ya, ben yenilmeyi sevmem bak.
Ben de sevmem.
Başlat yeniden.
<laughs>
Ben 3 tur üst üste kazanmazsam adım Hatice değil.
Çok güzel bir video oldu arkadaşlar gerçekten. Ben cezayı hazırlayıp hemen geliyorum.
2 tane oldu. Hani 3 turdu?
3 ne? Sen şu an bu turda kazansan 2-1 oluyor. Her türlü ben kazanmış oluyorum.
Niye ki?
Hı?
Yo.
<laughs> Nasıl ya?
Belki 3-2 ben yeneceğim.
<laughs>
Belki 3-2 ben yeneceğim. Çok saçma lan.
Kanka 3 tur oynayacağız dedim. Bak ben ikisini arda arda kazandım.
Ya sen 3 olan demedin mi ya?
Sen şimdi bu turu kazansan da 3 tur oynayacağız dedim.
Ya hayır, ben yemem biber, haberin olsun.
Ben buraya şimdi kayıt öncesini girdim. Videonun başında söylemiştim. Siz izliyorsunuz arkadaşlar zaten şu an. Hatice ağlıyor. Ben cezayı hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. 3 biber bana göre de çok fazlaydı. Telefon çalıyor.
Hayranım, hayranım.
Telefon çalıyor.
<laughs>
Tamam. Durdurayım. Tamam. Telefon işini hallettik. Arkadaşlar Hatice dedi yiyemem dedi 3 taneyi dedi.
Yemem ya.
Şimdi 3 su bardak, 3 tane su bardağıyla su getireceğim Hatice'ye. 30 saniye süre vereceğim. 30 saniye içinde hepsini bitiremezse bir tane acı biberden bir ısırık alacak. Ama bitirebilirse almayacak.
30 saniyede 3 var da net içerim, getir getir.
Tamam, ben getiriyorum arkadaşlar. Hazır olun. Önce şunu iç, sonra ben sana bunu vereceğim. Biraz da zaman geçsin.
Tamam.
Hazır mıyız?
Zaman geçsin.
Evet. Kız videoyu niye başlattın?
Kanka ya başlattım.
<laughs> Dur, ben vereceğim, tamam. Arkadaşlar şu an sularımı getirdim. Gördüğünüz üzere iki tane su var önümde. Bunlar büyük bardak olduğu için iki tane getirdim. Yani bunlar 3 su bardağına eşit oluyor. Şunu içtin mi birazcık?
Midem bulanırsa üstüne...
Bu niye yarım?
Hayır. Vallahi içmedim.
<laughs> Ben
Bir şey...
Vallahi dedim ya.
Bu video 12-13 dakika olmamıştı. Ne konuştun benim arkamdan videoda? Kesin bir şeyler konuştun.
Ben videoyu açmadım bile. Ben <laughs> ama bu haksızlığını unutmayacağım, haberin olsun.
Seni geri çak. Tamam. Bunu içmişsin ama sen biraz.
Ha vallahi içmedim ya.
Tamam. Hadi.
Ama.
30 saniye ben aşağı zaten şuraya bir yere koymuşumdur arkadaşlar. 30 saniye. 30 ama biz nasıl tutacağız? Ben sayıyorum o zaman. Ha, telefon var.
Ya telefon var oğlum.
Teknoloji. Hadi aç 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 aç.
Ama bu 30 saniye. Ah, bismillahirrahmanirrahim. 40 olsa.
Aç.
<laughs> 40 olsa ya.
Hadi hazır mısın?
Değilim. Ali vallahi bak.
<laughs>
İşte püf yaparsam bir şey <laughs> yaparsam.
Hadi 1, 2, 3 başla.
Ben <laughs> gülmekten içemem ki.
Hadi hadi 2 saniye.
Hadi durdur durdur.
<laughs> Dur.
Su içmedim bile. <laughs> Ya oğlum ben gülmekten. Ben bunu 15 saniye içimde öyle başladı.
Tamam. <laughs> Hayır.
<laughs> Ya Ali ya.
Hayır. Tamam.
Oğlum çok haksızlık yaptın sen ya.
Hayır hayır, yapacak bir şey yok. Hadi hazır mısın? 1, 2, 3 başlattım.
Bak, gülme ya. Gerizekalı. Ya kanka ben bunu içerdim.
<laughs> Tamam. Devam et. Lan niye bir şey yaptın? Kaç saniye oldu? 6 mı?
Evet.
6 mı? Tamam gel.
<laughs> Gülmekten altıdan devam et.
6'dan devam. <laughs> Tamam. Hadi devam. Devam. Veriyorum.
Midem bulandı ya. <laughs>
<laughs> Lan nasıl içti suyu?
Tuzlu su, bunu biliyorum. Ben tuzlu suyu severim.
Tamam. Oh.
<laughs> Midem bulandı. <laughs>
Lan gözümden yaş geldi. Of bir dakika.
Ali Allah'tan çok atmamışsın.
<laughs> Bak.
Ben <laughs> deniz suyunu içen biriyim lan.
Oğlum arkadaşlar troll olsun diye tuz aldım.
Ay karnım ağrıdı.
Bakın tuzluk da yanımda.
Of ya ama çok güzeldi tadı.
<laughs> Lan baktım içiyor, ben bulanır püskür.
Of ya. Dibinde kalmış çok tuzlu. <laughs> Çok tuzlu.
<laughs> Aç ağzını.
<laughs> Of ya.
<laughs> Oy tamam.
Kusura bakmayın daha demin dişine tükürdüm ama.
<laughs>
<laughs> Karnım ağrıdı.
Ay ay. <laughs>
Aslında bir tane daha içebilirmişim. Of kan.
Kanka saniyede dolmuş aslında. Tam var mili miline bitmiş. Bak 22 saniye olmuş.
Niye?
Önceden de 6. 23 saniye hatta bak.
Tamam 29.
Bakın arkadaşlar 22.59.
<laughs> Bir saniye.
Tam 29 saniyede başarmış. Aferin sana. Ben dedim püskürtür falan, buralar darmadağın olur. Ama güzel troll oldu. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Ama güzeldi vallahi tadı.
<laughs> Daha güzeldi diyor ya.
Denesene. <laughs> Ben midesizim biraz.
Arkadaşlar Hatice'nin videolarıma daha gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın.
Hayır.
Hatice ile <laughs> daha çok planlarımız var. Eğlence videosunu tek başıma çeksem olmuyor arkadaşlar. Mutlaka yanıma birileri gerekiyor.
Böyle de haksızlık yapması falan gerekiyor.
Hatice'den de başka kimse olmadığı için yapacak bir çare yok.
Yanlışlıkla falan sallıyor.
Neyse, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup aşağıdan like ve yorum atmayı unutmayın.
Evet, Ali'yi linçleyin arkadaşlar.
Beni linçleyin <laughs> arkadaşlar.
Ali bu yani yanlışlıkla bile bilerek salladı ama.
Şu an bu videoyu çektiğimizde 202 aboneyiz arkadaşlar. Gerçekten kanala şu an yükleyeli 3 ya da 4 video oldu. Bundan öncesinde bahsediyorum. Gerçekten güzel bir şeyler başardık. 180-179 aboneden sadece 3-4 videoda 202 aboneye ulaştık. 200 abonede sürpriz bir videonun geleceğinden bahsetmiştim zaten size. Neyse, lafı çok uzatmayayım, siz de tutmayayım. Allah'a emanetsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
<laughs>